Diyorum hayatınızdan pek memnun görünmüyor.
Bu da hayat mı hocam?
Merhaba öğretmenim. Benim adım Sadık Ulaş Teslim. Bir yıl boyunca bıkmadan, usanmadan bizlere okumayı öğrettiğin için teşekkür ederim.
Hayatından hiç
Böyle okul mu olurmuş Mahmut Hoca?
Olur. Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Allah aşkına hocam, bu okulda insan ne öğrenir?
Yaşamayı, mücadele etmeyi, doğa ile savaşmayı öğrenirsiniz. Bilgili olmayı, en önemlisi kendinize karşı saygıyı öğrenirsiniz. Bu saydıklarım eğer bir okulda yoksa, orada sadece bir taş yığını vardır.
Ne olur hocam artık o taş yığınına dönelim.
Ya dönelim hocam.
Madem o kadar istiyorsunuz, yarın dönüyoruz.
Bana çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin. Buraya. Köy öğretmeni Şefik Sınık'ın son sözleri. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçekleri getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin. Getirin. Ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen, yalnızlıkta açarlar. Kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerine diyorum. Afyon Ovası'nda açan haşhaş çiçeklerini, bacımın suladığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini.
Avluların pembe entarili hatmisini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman, Isparta'nın güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben köy öğretmeniyim. Bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyordum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çilelerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız, çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop Dağı'na göçen, Yörükler yaylasında Toroslarda eğleşen, Muş ovasından, Ağrı eteğinden, gücenmesin bütün yurt bahçelerinden çiçek getirin, çiçek getirin, örtün beni. Eğin türkülerinin içine, gömün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçekleri. Çocuklarım, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini, köy okullarında açan, gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek, seni, beni kimse bilmeyecek. Seni beni yalnızlık örtecek, yalnızlık örtecek. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum, yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın, tarumar olmasın istiyorum, perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçekler de açar benim gizli arzularım. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim, toprakta. Yaz, kış, bir şey söyleyen sonsuz toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.